Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Frag ya da Frog diye bir oyun oynayacağız. Frag'mış. Kaç gündür video atamıyordum. Onun için de özür dilerim. Bir yüklenemedi oyunda. Biraz kısalım sesini. Ben bu oyunu önceden birkaç maç yapmıştım. 2 levele kadar gelmişim. Tamam. Ekibimiz bu. Bunu sonradan aldım. Elektrik, gitar gibi olan. Bu da güzel ama. Bunları alabilirim. Ya da neyse. Kaç şeyimiz var? Neyse. Maçımıza başlayalım. İnşallah yenerim. Giant Buffalo olan benim. Bu karakteri sevmiyorum. Ben şuna seçeceğim. Buna jetpack var ya, iyi oluyor. Şimdi şuna defans yapalım. Dur bakalım. Nereye geliyorsun? Dur, bu adam beni öldür. Bu adam beni öldür. Tamam tamam. Sakin. Aa, öldüremedi ya. Allah Allah. Ay, ölüyormuşum. Dur, tamam, yıktık. Yıktık, kaç. Kaç. Tamam, yeneceğiz gibi. Allah'a ekber. Allah. Kaç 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 kaç. Tamam. Jetpack. Anam. Ölüyorum. Ha, çok az kaldı. Hadi, çok az kaldı. Bir C kaldı. Bir C kaldı. Hadi. 11 canım kaldı. İnşallah yenerim, hemen alırız.
Hiç buraya gelmiyorlar neyse. Tamam. Ve yendik ilk maçımızı. Bu arada arkadaşım da YouTube kanalı açtı. Kral Peren diye. KR çizgi al çizgi Peren diye bir YouTube kanalı açtı. Ona da abone olmayı unutmayın. Ve bana da abone ve like atmayı unutmayın. Ha, kutumuz açılmış. Kutumuzu açalım hemen. 26 para. Oo, yeni çıktı. Çok güzel. Bu karakteri zaten ne zamandır istiyordum. Çok güzel bir karakter çünkü. Alalım, dek diyelim. Bunu yükseltelim. Alalım. Bunu gitaristin yerine koyacağım. Bunu da hiçbirinin yerine koymayacağım. Bu iyi değil. Neyse. Evet arkadaşlar, yükleniyor şimdi. İçimden bir ses bunu yenemeyeceğiz gibi geliyor. Ama Türk'le Türk olmaz yani. İkisi de Türk çünkü. O geliyor geliyor, dur. Dur. Lan oğlum nereye gidiyorsun? Ya bir dur şeyde sen de. Al. Lan bir yardıma gelin. Gel buraya. Heh. O bizim dostumuz ya. İkinci defansta yap. Hadi hadi savun. Hadi savunma yine. Burada bir sıkıntı yok. Biz de bunlara saldıralım da nasıl oluyormuş görsünler. Nasıl ya? Hile ya, vallahi hile.
Al bakayım. Lan oğlum bir de. Heh. Ne gel. Sen gel. Tamam. Çok iyi abi. Sen ya. Gel buraya gel gel. Ne oldu? Hayırdır? Sen kime sataşıyorsun? Ben de diyorum diyorum ama daha bir tane can götürememişiz adamların şeyinden. Tamam, şimdi bu karakteri aldık ya. Yendik. Sıra bizde. Haydi lan. Mahvedeceğim onu şimdi. Adamlar beni mahvetti az önce. Yavaşladık. Ne? Dur. Dur amca. Emmi. Tamam, ilk kuleyi ben yok ettim. Oğlum bak git. Ya. Bunu seçeceğim. Şu an yeniliyoruz. Adamlar çok güçlü. Hayır gidemezsin. Gidemezsin dur. Hayır gidiyor. Tamam. O da buraya kalkan koydu. Ben de bunun yerine geçeyim. Hayır. Ver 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 ver. Hemen dur. Tamam tamam tamam. Bırak beni bırak. Yok abi yenildik yenildik. Tamam. Ya nasıl ya? Sonunda ya. Gelmiştim ne güzel kuleye. Bazı karakterleri değiştireceğim ya. İyi gibiydi. Yani sanırım. Buna bunun yerine al. Tamam, eski kadroyla yeniyorduk. Yani inşallah da yeneriz. Tamam. Şimdi açalım.
Hemen başlayalım. Tamam, sen oraya hallet. Ne diyor bana? Bunu hiç oynamamıştım bu karakterle. İnşallah iyi oynuyordu. La bir dur. Bunlar güçlü, biz bunları yenemeyiz gibi. Aa yok, onların şeyi daha düşükmüş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koş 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 koş. Tamam sen yap, ben öldüreceğim bunları. Tamam. Hemen tepe. Avantaj olarak yendik yani şimdilik. Bir
Double frag.
Ve yendik. Long shot da artık iyi oynamışım. İşte böyle.
Hemen şopa bakacağım. Tamam. Bir şey yok. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize görüşürüz.